İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gelelim oraya.
İyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar. İyiyiz. Çok teşekkürler.
Birazcık kenara alalım da bir sıkıntı olmasın.
Vallahi şey oldu. Ee, şey enteresan oldu burada, ben şaşırdım bu yakada böyle hiç beklemiyordum.
Evet. Evet. Artık bu yakaya da geliyoruz.
Aa öyle mi?
Evet.
Tamam peki efendim.
<laughs> Nasılsınız?
Onu bekleriz. İyi vallahi çok güzel bir stand-up gecesi vardı.
Neler yapıyorsunuz? Evet.
Ee, işte Cem çıktı, Uras çıktı, Bora çıktı, Melikşah çıktı, Caner çıktı. Muhteşemdi yani, çok güzeldi. Bunu galiba artık böyle arada tekrarlayacaklar.
Evet.
Böyle bir deneme gecesi gibi bir şeydi. Çok çok başarılıydı yani.
Siz neler yapıyorsunuz? Yeni film vardı sanırım Cem Beylerle beraber.
Yeni, o da bitti.
Evet.
Isaac vardı.
Evet.
Bitti. Çok güzel bir iş oldu bence. Çok beğenileceğini düşünüyorum. O da Nisan ya da Mayıs ayında çıkacak.
Ev, tam hatırlamıyorum ama en son bir evden taşınma durumunuz vardı. Ev bakıyordunuz, evet.
Taşındım. Taşındım. Aynı sokaktayım.
Evet.
Ee, beklerim. <laughs> Yok, aynı sokaktayım. Yani yerleştim. Çok teşekkür ederim.
Peki e, son olarak da Burak Bey'le mahkeme vardı. Devam ediyor mu? En son mahkeme tarihi geldi mi? Geçti mi? Pek emin değilim.
Ben e, konuyla ilgili konuşmuyorum. Konuşmuyorum ama çok teşekkür ederim sorduğunuz için.
Tamam. Peki ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar dilerim. Sağ olun.
Çok öptüm. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Savaşmayın suyun işi.